Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Güzellik gelir, insanlık gelir, iyi, dürüstlük gelir. Kemal Paşa'nın yolu gelir, İsmail Paşa'nın güzelliği gelir. İşte
İmamoğlu şu an karşında olsa da ne sorardın?
Ekrem İmamoğlu'na ne soracağım? Nasıl yönettiğini sorardım. Ondan eğitim alırdım. Ben de onun gibi olmak isterdim.
Örnek alırdın. İstanbul'dan Tekirdağ'a biraz önce geldik. Tekirdağlı seçmenlerimize Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ve Ekrem İmamoğlu deyince şunu söyleyeyim ki basa basa söylüyorum. O çok iyi bir dostumuzdur. Bak inan samimiyetle söylüyorum. Bunu yani her tarafta da yayınlayabilirsiniz. Benim sevdiğim bir insandır. Muhterem bir insandır benim için.
Dinliyor olsaydı ne söylerdin başkana? Seni dinliyor şu an.
Dinliyorsa selamlarımı iletirim ona.
Selamlar iletirim.
Selamlarımı iletirim. Çok sevinirim.
Tekirdağ'dan Namık Kemal'ın memleketinden İmamoğlu'na selam.
Selam.
Ekrem İmamoğlu da iyi. O da iyi.
Ne geliyor? Güzellik mi geliyor?
Yani Güzellik geliyor.
güzellik.
Adamın yapacağına inanıyorum. Onun da yapacağına inanıyorum. Yani ikinci sırada aklımda o var yani.
Vallahi her şeyi düzgün yapıyor bence.
Güzel mi? Seviyor musun?
Tabii ki muhakkak.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Yenilik geliyor, gençlerin arkasında olan birisi geliyor. Yani yenilikçilik geliyor, Cumhuriyeti yansıtan bir geliyor, Atatürk geliyor.
Ne söyleyeceksin kendisine? Sizi dinliyorum.
Buradan sevgiler.
Sevgiler.
Çok güzellik.
Güzellik mi geliyor?
Güzellik iyi.
Tekirdağ'da
Şeffaf. Evet, teşekkür ederim herkese.
Tamam.
Vallahi güzel İyilik Partisi geliyor.
Güzellik, iyilik.
Evet.
Tamam.
Her şey geliyor aklıma.
Her şey geliyor.
Her şey geliyor.
Seviyor musunuz kendisini?
Konuşma gerek yok. Çok seviyorum kendisini.
Vallahi İstanbul'da yaşamıyorum. İyi bir başkan olduğunu görüyoruz, duyuyoruz.
Tekirdağ'dan gördüğümüz kadar öyle diyorsunuz.
Gördüğümüz kadarıyla öyle, bilmiyoruz.
Tamam. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Aa, her şey hiç.
Bir şey söylemek ister misiniz? İzleyecek sizi.
Ben İmamoğlu'na buradan gittim, İstanbul'da oy kullandım. 200-300 lira masraf ettim.
İmamoğlu için.
Seçimle tabii.
Hayırlı olsun.
Helal olsun ona, ne var?
Peki.
İmamoğlu zaten İmamoğlu götürecek kişi. İmamoğlu'ndan korkuyor şimdi Cumhurbaşkanı.
Korkuyor mu?
Tabii evet. İmamoğlu.
Aklınıza ne geliyor? İmamoğlu deyince aklınıza
İmamoğlu deyince adam dürüst adam. Doğru.
Dürüstlük, doğruluk geliyor.
Evet.
İş yapan, dürüst, çalışan bir belediye başkanı geliyor.
Tekirdağ'dan bir şey söylemek ister misiniz başkanım?
Selamlar, kolay gelsin.
Selamlar,
Yolu bahtı açık olsun.
İmamoğlu çok temiz bir adam, doğru bir adam.
Temizlik, doğruluk geliyor.
Doğruluk geliyor, evet.
Kendisine bir şey söylemek ister misiniz? Tekirdağ'dan.
Devamını istiyorum.
Ne gelecek? Her şeyi bekliyor ondan. Vatandaş değil, Türkiye bekliyor. Adam hizmet yapacak. Hizmet yapacak, bir imzasını atmıyorlar.
Bırakmıyor.
Önünü kesiyorlar. Kime yapacak bu hizmeti?
İstanbul halkına.
İstanbul halkına yapacak. Doğru mu?
Engelliyorlar.
Evet. Engelliyorlar. Kim engelliyor bunu?
Ben AK Partiliyim kendim ama.
Ne? Ha.
Kantarın topu kaçtı dayı.
Nasıl kaçtı?
Tayyip'i beğenmiyor abi. Hiçbir şeye ulaşamıyoruz artık. Bak 18 milyon mandalin markette.
Yapma ya.
Ne vallahi böyle.
Yani hayat falan artık vermeyeceğim AK Parti'ye.
Tayyip'i sıyırıyoruz artık.
Vermeyeceğim artık.
Doyduk artık abi. Bu sefer olursa iyice Tayyip'i beğenmemeye başladım.
Kime vereceğiz?
Çok arkasındaydı. Artık bir partiye vereceğiz.
Ama Tayyip'e yok.
Tayyip'e vermeyeceğiz abi.
Yok.
Yok.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
O da efendi çocuk, saygılı çocuk. Daha yeni daha. Bir şey yapamıyor. Biz muhalifiz onlara. Yaptırmıyoruz da. Köstek de oluyoruz bak. Şey bile çıkarmadık. Bizim elimizde yetkili.
Değil mi?
Tabii onuştan yani bir şeyin doğrusu.
Araba bile izin vermedik. Metro araba.
Abicim her şey bak onaylamıyor şeyi bile. Yani tabii metrosu da onaylamıyor.
Araba, metro falan.
Aslında ama yanlış.
Ekrem İmamoğlu deyince aklımıza ne gelir?
Evet.
Yani yerel yöneticinin dışında bana göre ülke yönetimine kendini aday gören, layık gören bir arkadaşımız diye aklıma geliyor benim.
Geliyor.
Her şey geliyor.
Mesela bir şey söyle, her şey.
Ne söylemek isteyeyim mesela?
Güzellik mi geliyor, çirkinlik mi geliyor, kalite mi geliyor?
Güzellik gelir. Seçimin bir değişmesini istiyorum. Her dönem AK Parti olmuyor. Bir kez de CHP olsun.
Değişim olsun.
Ben siyaset bilimi ve kamu yönetimi okuyorum öncelikle.
Tamam, çok güzel. Namık Kemal'de mi? Burada mı?
Evet, Namık Kemal'de okuyorum.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma ne geliyor? Her şey çok güzel olacak geliyor öncelikle. Onu söyleyen Berkay da benim eskiden sınıf arkadaşımdı.
Öyle mi?
Evet.
O küçük ama size göre o küçük çocuk değil miydi?
Hayır, küçük değil, Berkay benimle yaşıt.
He.
Birlikte ortaokul okuduk.
Çok ilginç. O her şeyi o mu söylüyor?
Evet. O zaten otobüsün önüne geçiyor. Her şey çok güzel olacak diye oradan başlıyor bütün hikaye.
Sizin ortaokul arkadaşınız.
Evet, Doktor Efsane Ortaokulu'nda okuduk.
İsmi neydi? Biraz bu konuya girelim.
Berkay. <laughs>
Her şey çok slogan oldu, güzel oldu.
Evet, Ekrem Bey zaten onun sloganıyla devam etti. Mitinglere falan katıldı.
Ondan sonra görüştünüz mü? Görüşebiliyor musunuz arkadaşlar? İrtibatını koptu mu arkadaşınızla?
Yani şöyle, ben İstanbul artık olmadığım için aynı ortamda falan değiliz.
Ha.
Ama yine de görüşürüz tabii ki yani. Merhabamız var.
Ha, güzel bir slogan.
İstanbul Belediye Başkanı ama onu Cumhurbaşkanı yapmak istiyorlarmış. Olur herhalde.
Çok sevdiğim bir bilgili adam.
Tamam. Merhaba.